Burada ayet-i kerimede Cenab-ı Hak devamlı ne buyurdu? Bakın onların ibadetleri, gözyaşları, apartman ne demiş, o ne demiş, bu demiş. Az önce apartman çıkarken birisiyle konuşuyoruz. Sohbet var yukarıda, buyurun gelin. Yok yok siz buyurun, siz buyurun. Böyle diyor. Bu da cenaze kalmış ya. Bütün İstanbul böyle şu anda. Çoğunluk böyle yani. Ve senin akraba şeyi, komşundu bu. Komşu hakları var. Ya burada bir taziye meselesi var, bir şey var, şu var, var. Adam hiç hiç. Yok yok teşekkür ederim, sağ olun. Lazım değil, ben almayayım diyor yani adam. Ey gidi Müslümanlar. İşte beyne eydihim ve nuruhum vellezine keferu kezzebu. Aslında şu ayet-i kerime okuyorduk tabi. Yevme teral mü'mine vel mü'minat yes'a nuruhum ve bi imanihim beyne eydihim ve bi imanihim. Büşraküm yevme, işte dünyadayken hakikaten konu komşu sülale belki itelemiş. Namahrem konusuna dikkat etmeye başlayınca zaten kimin ne olduğunu öğrenirsin o zaman. Şeriatı yaşamaya başla Allah'ın kitabına göre, Kur'an-ı Azimüşşan'a göre İslam yaşamaya mücadelesine başla. En yakında, en uzağında başlıyorsun. Aman aman onlara gitme. Onlar kendileri çok tutucu onlar. Çok bağnazlar. Kendileri bir şey zannediyorlar. İslam'ı yozlaştırıyorlar. Hep bu laflarla, alıştığı laflar demode olmuş laflar hepsi. Ama milleti İslam'dan, Kur'an'dan soğutmak. Dertleri, hedefleri bu. Bu şekilde sinsice bu Siyonistlerin bir tuzağı olmuş Müslümanlara. Müslümanlar da bunu almışlar. Onların kıyafetlerini almışlar. Onların laflarını almışlar. Şimdi neyin karşısına geçtiğini farkında değil. Allah'ın karşısına geçiyor. Ona göre mücadele veriyor. Allah'a karşı mücadeleye giriyor adam. Ya da kimse artık. Hadi bakalım ahirette cehennem dibinde. Koca dünya yok bir daha. Yok yok bir daha yok ya. Öldüm bitti. Dünya hayatına kafasını kaldırıp kabirden çıkmak yok öyle bir şey.